İl oluşumuzun yıl dönümü 2026'da. Bu sefer Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı Karaman'a verin.
Çay vermediğimiz
Biz il oluşumuzun yıl dönümünü büyük bir festival havasında kutlayacağız. Ve bu defa sadece protokol değil, köyünden kentine, kasabasından beldesine, bütün şehir topyekün biz bir festival havasında yöresel kıyafetlerimizi giyeceğiz. Kimisi sandığından, çeyizinden çıkaracak, kimisi edinecek, bulacak. Böyle kutlayalım. Var mısınız dedim, o da varız dediler. Peki biz bunları niye yapıyoruz? Deli miyiz? Divane miyiz? Ne yaptığımızı bilmeye mecnun muyuz? Hayır. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Bir amacımız, emelimiz var, o da şu. Bir, şehrimizi tanıtmak. Şehrimizi Türkiye'ye, dünyaya tanıtmak. Karaman'da var, hem de muazzam bir şehir. Şöyle şöyle büyük değerleri var, özellikleri var, binlerce yıllık geçmişi var, kadim bir medeniyeti var. Burası bir başkent, bir payitaht falan. İki, bununla da bir hareket, ticaret, turizm. Yani duyan gelsin, gelen gitsin, başkalarını getirsin. Esnaf hareketlensin, millet para kazansın. İyi olmaz mı?
Çok güzel oluyor.
Özelliklerini ortaya koymazsan, ben de burada varım demezsen, kendi ışığını yakmazsan, başkasının gölgesinde kalmaya şikayet edebilir misin? Sonra esnaf kan ağlıyor. Okullar kapandı, üniversite gitti, Almanca gelince kadar patlıyor adamlar. Halbuki şimdi ne diyorlar bana? Kalktı geldi Esnaf Odası Birliği, işte diğer esnaflar. Valim Allah razı olsun, vallahi biz bu sene anlamadık. Niye bizim şeyimiz bu kadar çok? Teşekkür ediyoruz. Dil bayramında otellerde yer yok, etli ekmekçilerde yer yok. O şampiyona, bu şampiyona, bu şampiyona, yani tanıtmak lazım. Turizm, turizm, turizm.
Biz gurbet yaşıyoruz. İşte gerek Avrupa'ya gidiyoruz, gerek de buralarda. Yani Karaman'ın son zamanlarda farkındalığını hissediyoruz. Geçen ben Hollanda, Almanya, Avustralya oralarda dolaştım. Oradaki Türklerle görüştüklerimiz oldu. Karaman'ın şu anda en son hareket Türk Dil Bayramı TRT verdi, diğer taraflar verdi. Bir farkındalık oldu. Şimdi buradaki arkadaşlarımız tamam burada kala kala her şey normal olduğunu zannediyorlar ama bir dışarı çıkıldığı zaman, şehir dışına çıkıldığı zaman bu yapılan güzelliklerin faydaları görülüyor.
Dışarıdan daha iyi görüyor.
Daha en son yaptığınız folklor gösterilerini ben sizin vali şeyini duydum, öyle gittim. 2-3 gün sürdü ama Bir önceden haberimiz olmuş olsaydı Bizim de kendi sayfalarımızda ve kendi duyuracaklarımız vardır.
Evet. daha çok olurdu.
Diğerlerinde vardır. Amacımız burada Karaman'ı tanıtmak ama öncülük
Bunlar az önce bir şey söyledim. Dedim ki bak, bu dil bayramını da bu sene kutladık. Bu aslında gelecek sene yapacağımızın büyük provası.
Doğru, evet abi.
Bu şu demek yani her sene üzerine biraz daha koyarak, geçtiğimiz sene yaptığımızdaki eksiklikleri gidererek daha mükemmel, daha büyük, daha etkili, daha efektif yapmamız lazım. Bu asla oldu bitti diyeceğimiz bir konu değil. Her gün yeni bir ilave yapmamız lazım, yeni bir ilerleme yapmamız lazım. Bununla hep beraber el birliğiyle, ekip birliğiyle, ruh birliğiyle, amaç birliğiyle biz bu şehri yüceltmemiz, yükseltmemiz lazım.
Sayın Valim, Evet.
çok değerimiz var çünkü. Derdimiz, cengimiz, gayemiz bu. Allah ziyaret etsin.
Ellerinize sağlık.